Merhaba sevgili dostlar. Sırtında bir kazan hazine taşıyan kaplumbağa gördünüz mü hiç? İşte burada var sevgili dostlar. Hazine nasıl bulunur? Define işaretleri nelerdir sevgili dostlar? İşte videolarımızda biz bunları anlatıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz karşıda bir kazan var. Altında kaplumbağa bu kazanı taşıyor. Nedir bu kazanın içinde? İşte hazine arkadaşlar. Şimdi tabi bunun burasında da arkadaşlar kartal heykelimiz var. Gördünüz mü sevgili dostlar? Muhteşem bir kartal heykeli. Tam önünde üstte kaplumbağamız var. Diğer tarafında da arkadaşlar yılan e, figürümüz var. Kapaktan içeriye doğru süzülüyor. Kocaman bir yılanımız var. Videomuzu kanalımızdan izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kartal kafamız o kadar güzel ki. Önceki kartal kafamız tabi bundan çok çok daha güzel. Bakın. Muhteşem bir şekilde işlenmiş arkadaşlar. Gözünün olduğu yer. Şuralarında da bir takım işaretler gördüm. Fakat buradan net anlaşılmıyor. Fakat bunun arkadaşlar buraya nasıl bir şekilde koyulduğunu bu şekilde görebilirsiniz. Yani bu kayanın üst üste oturtularak oradaki hazine haritası dediğimiz yeri gösterdiğini siz de görebilirsiniz. Burada bir şey fark ettim. Arkadaşlar kaya siyahlaşmış. Çok enteresan. Yani burada ateş falan yakılmadığı halde acaba yosun mu diyeceğim. Bir bakalım şu taşa. Bakın bu taraftan bir siyahlaşma var. Yani oksitlenme demiyorum, bakın dikkat edin. Bu arada burada oksitlenme de var arkadaşlar. Tabi cihaz tespiti yapmadan biliyorsunuz kaya kasası vesaire diyerek hiçbir şeyi kırmıyorsunuz arkadaşlar. Kartal kafamızı tekrar göstereyim. Bakın gözü muhteşem arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Gagasını görüyorsunuz. Gözünü gördünüz. Tam elimin ucunda. Kafa muhteşem bir şekilde oturtturulmuş. Süper bir yer arkadaşlar. Tekrar şunu gösterip bunun arka tarafında bir kayası var. Ona da gideceğim. Ama bu tarafından gideceğim. Muhteşem değil mi arkadaşlar? Burada bir betimleme var. Ben bu betimlemenin hazine kasalarını gösteren bir harita olduğunu düşünüyorum. Bölgenin yapısı çünkü buna müsait.